Hadi bak.
Ali Usta aşık oldum ya.
Usta size bir tane.
Be kardeşim.
Ali Usta aşık oldum ya.
Kime lan, Mert'e mi?
Öz Ali.
Görüyorsun değil mi?
8-10 kişi yiyecek vallahi.
Hem yağlı hem ballı bu, ona göre. Abi sen de hoş geldin.
Ben gitse yeter ya.
Ameliyat dedi.
Abi biz dediğin gibi ameliyat oluyor bu. Açık. Kalp ameliyatı bu.
Ya onunki hallolsun da seninkini hallederiz.
Evet.
Aldın mı yemeğini?
Hayır.
Gönderdin mi? Ne kadar yapıyor?
Bilmiyorum abi ne gönderdiyse.
Ne diyorsun, bir yarım daha mı? Yetmez mi?
Bir yarım daha yapalım.
Tamam, bir yarım daha oldu.
Efendim başkan.
Hadi usta, bekletmeyelim.
Sen, o kuzenim oraya geçince sen de gidelim.
Abi sen de hoş geldin. Bak gördün bura. Beğendi bu tavuğu.
Yok.
Bu bir.
He, tamam varacağım.
Ondan sonra bir daha var.
Tamam. Tamam.
Soracağım ben.
Oo, şu yarımlar da çok güzel olacak şimdi bak.
Yetmez çünkü ölüm var.
Tamam, sıkıntı yok. Yeter ki bize sayı verin. Al usta, gördün bunu. Bunun biri pilavlı ediyor bu. Tamam mı? Kampanyadan faydalanamadım. Bir tane daha alman lazımdı. Bir şey olmaz. Öğrenmiş oldum. He?
Şimdi 250 olur mu?
Aynen. Ekmek de mi istiyorsun?
Yok yok.
Ekmek yok değil mi? Evet, bu bir. Bu da yarım. Toplam 1,5. Ekmek istemiyor.
Ekmek para da mı?
Tabii 10 TL. Şöyle buyurun.
Ya yardımları bol
Turşu biraz fazla katabilir
Turşu değil ya. Acı biber bu. Turşu ben attım. Şöyle kendinize iyi bakın. Afiyet olsun, güle güle.